Uçuş numarası ve ismi yazıyor orada. Geliyorum İstanbul, bye bye Almanya. Ulan dürzü üç gün sonra yine geleceksin buraya nankör. Da o kadar bir şey olmuşuz ki artık. Yani kusuruma bakmayın ama millet tuvalete giderken bile şey beş dakika ara. Ulan utanmasa dönüp resmini çekecek. Bak kalp yaptım diye. O da diyor ki öpe ya öpe. O kadar dalmış ki o ne lan diyor, öptüm diyor. Dönüyor bir karısı. Suç benim değil diyor. Facebook'un. Şimdi Facebook'un mu e, Zuckerberg'in mi bilmiyoruz ama Face hayatımızda güzel şeyler yaptı. Adamın haca gitmesine gerek yok. İnternetten Google Earth'ten bir dolanıyor. Neredeydim? Mekke'ye dolandım geldim diyor. Mantığınla düşünürsen e tabii ki seni. Kadın ben, kadın beni dokuz ay karnında taşımış. Senden alışverişe gidince bir torba taşımış lan. Anneciğim ben evlenmek istemiyorum diyor. Zaten şüpheleniyorum başlarını da aldırıyorsun. Yani kafam dolu, istiyorum ki buradan giderken gerçekten hani herkes bir kalori vermiştir. Biraz kalori vermiştir. İstiyorum ki eve giderken beni iyi anın. Annemle beraber anmayın yani. <laughs> Al sana işkence. Gelinin arkadaşı Sadıç neye yarıyorsa onu da ilk defa burada duyuyorum. Sadıç gelinle beraber tuvalete gidiyor. Gelinliği kaldıracak ya. İçeride patlama oluyor. Ne oldu? Uyan. Necla ne giydin bugün sen? Allah canını almasın. Kurtuluşu yok lan. Kalkmış böyle. Ben ödeyeceğim. O diyor ben ödeyeceğim. Kız kaçtı Alman kızı. Vallahi senin para geçmez burada. Niye geçmiyor lan? Kesin görmüşsün. Ben ödeyeyim ya. İyi öde. Kızı. Hani olur sevgilim olsun demişim ya. Dolaş dolaş kız bana ne dese beğenirsiniz. Çok güzel konuşuyor sana. Ich verstehe dich nicht. Yaktı beni, yaktı beni. Böyle o da garibim. Ruhun daralıyor zaten. Ferdi Tayfur'da bunları duyuyorsun. Öleceğim yavrum. Niye? Hanımı geliyor ne diyor? Diyor ki Ferdi çocuğun yanında nasıl konuşuyorsun? E öleceğim. Nasıl öleceğim? E demem lazım.
Seninle yıllar yedik, kadere karşı durduk bu sevda denizinde. Demek biz de yorulduk, kaç gece sabahladık, uykulardan uyandık bu yağmurlu gecelerde. Ya şarkının sözleri neydi? İbrahim Tatlıses. Bunu da Almanca, yok İngilizce okuyayım. Dubai'de öğrendim ya. Haber! Çekecekseniz çekin artık. Allah gözüm ben bu. Lan sanki adamı zorluyorlar. Elden gidersem sevinç yönünü garibim görmüyor sensiz önünü. Son bir şey diyeceğim. Ee, umutsuz olmayın. Her şey inan bana iyi, sağlıklı düşünürsek her şey çok güzel olacak. Son bir dilencilik yapayım. Kapının önünde durun da resim çektirek. Hani ben de... Seyircinin benimle diyaloğa geçmesi onların kendisiyle alakalı. Bir şey söylüyor, ben de ona cevap veriyorum ve çok iyi bir iletişim kuruluyor. Hani ben e, illa birine de bir şey söyleyeyim demiyorum ama onlar söylüyorlar. Hoşuna gidiyor. Aa diyor mesela içeride ne dedi? Benim Face'im yok, kızımda da yok, gelinimde de yok ama ben Facebook'u çok iyi biliyorum diyor. Nereden biliyorsun dedim. Dedi televizyondan. Yani kendileri katılıyorlar. Ne kadar onlara karşı sıcak davranırsan, onlardan bir şey anlattığın zaman onlar da sana katılımda bulunuyorlar. Sonra not aldım. Yani biraz sizin gördüklerinizi de ben onu biraz mizahi bir dille e, anlatmaya çalışıyorum.